Bugün bugün sizlerle birlikte Brawl Stars hesabımı gösteriyorum. Arkadaşlar e, böyle kal kaydıracağım. Bu arada bugün Edgar'ım altın iki oldu. Çok mutluyum. E, böyle Edgar, Shelly, Leon, Kit, Bull, Mortis, Mico, Spike, Piper, Jackie, Bibi, Squeak, Colt, Gale, Tara, Fang, Dynamike, Frank, El Primo, Buzz, Lou, Nani, Chuck, Charlie, Surge, Daryl, Griff, Pam, Ruffs, Albay Ruffs, Buster, Sandy, Rico, Cordelius, Max, Stu, Rosa, Mandy, Bo, Bea, Maisie, sekiz bit, Poco, Pearl, Colette, Nita, Jessie, Grom, Bonnie, Barley, Brock, Lervelore, e, Amber, Sam, Tick, Lily, Byron, Ash, Carl, Eve, Penny, e, Gray, Ems, Hank, Melody, Angelo, Belle, Gus, Lola, mister P, Otis. Ee, arkadaşlar benim en sevdiğim karakter Edgar. Ee, şöyle profil simgelerim var. Profil fotoğrafım bu. En yüksek kupam yirmi dört bin dört yüz yetmiş üç. Şu anki kupam yirmi dört bin dört yüz sekiz. Aşamalıda en çok beş bin sekiz yapmışım. Ee, gördüğünüz üzere iki bin yirmide e, bu hesabı açtım. Ee, yani böyle. Şu an Drago'yu açıyorum. İşte e, yetmiş bir karakterim var. seksen bir karakter var oyunda. Benim de yetmiş bir var. Clan, e, Clancy gelince de seksen iki olacak işte. İşte böyle. Etkinlikleri zaten biliyorsunuz, neden gösterdiğimi ben de bilmiyorum. İşte üç mega kutu açtım falan. Burada e, otuz ikiye geçeceğim. Şuna al, al, almayı planlıyorum, görev yapıp. altmış dokuz elmasım var. Öyle işte. Kulübüm böyle. B S Team. İsterseniz gelebilirsiniz yani. Ee, mini game falan oynuyoruz. Arkadaşlarımla birlikte. Siz de gelirseniz yani mutlu olurum. Ee, yani böyle. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.